Evet, gelin zombi çetesi. Büyük saldırı bugün olacak. Herkes hazır mı?
Evet kral zombi, hepimiz hazırız. Saldırı için senden emir bekliyoruz. Şimdi şehre gidip o elimizden kaçan Efekan'la Alperen'i öldüreceğiz.
Tamam, plan çok güzel. Eğer onları öldürmeden gelirseniz hepinizi burada canlı canlı mezara gömerim. Haberiniz olsun.
Güvenli kale saldırısında başarısız olduk. Ama Efekan'la Alperen bizim elimizden kaçarak büyük bir hata yaptılar. Ölümlerini hazırladılar. O yüzden ekipçe şimdi onları öldüreceğiz.
Önceliğimiz Efekan ve Alperen, anladınız mı? Eğer karşınıza başka biri çıkarsa asla zarar vermeyin. Öncelik Alperen ve Efekan'ın ölmesi. Onların işi bittikten sonra şehri tamamen ele geçirmek için büyük bir ordu kuracağız, anladınız mı? Ama bu orduyu kurmadan önce Alperen ve Efekan'dan sonsuza dek kurtulmamız gerekiyor. Ondan sonra büyük bir zombi ordusu kurup şehri tamamen ele geçireceğiz. Anlaşıldı zombi kral. Efekan ve Alperen karşımıza çıktığı yerde hepimiz saldırıp onları etkisiz hale getireceğiz. İsterseniz öldürmeden önce sizin huzurunuza getirelim. Hayır, onları görmek falan istemiyorum. Sadece öldüklerinden emin olun ve daha sonrasında tamamen yanıma gelin. Hepiniz aranızdan bir kişiyi bile kayıp istemiyorum. Haberiniz olsun.
Merak etme zombi kral. Hadi beyler, saldırı başlasın.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz. Bugün ders işlemeyeceğiz. Bildiğiniz gibi okulumuzda on üçüncü Uluslararası Kostüm Yarışması düzenlenecek. Ve bu kostüm yarışmasında herkes farklı farklı kostümler giyecek.
He, nasıl yani? Acaba ben hangi kostümü giysem?
Alperen'cim, buna sen karar vermiyorsun yavrum. Her gün iki kişi farklı kostümler deneyip sınıfta kendini sergileyecek. Şimdi Alperen ve Efekan çabuk tahtaya kalkın. İkinizin konsepti zombi. Bunu sakın unutmayın. Konseptiniz zombi. Zombi şarkıları ezberleyeceksiniz. Zombi kostümü giyip o güzel gecede zombi şarkıları söyleyeceksiniz. Anladınız mı?
He ya ne zombisi Baldi öğretmenim, sizin kafanız mı güzel? Ben zombi kıyafeti falan giymem. Zaten var ya, zombiler gece rüyalarıma girmeye başladı. Şehre istila edecekleri konuşuluyor. Korkmaya başlıyorum yani zombi konusu açılınca.
Ya bana ne, ben de kabul etmiyorum. Baldi öğretmenim baksanıza, burada zombiye benzeyen kaplumbağacan var. Bence kaplumbağacan zombi kıyafetinin bile giymesine gerek yok. Kendisi zombiye benziyor.
Şey evet Baldi öğretmenim, isterseniz ben zombi kıyafeti giyip e, zombi şarkıları ezberleyip o gizemli gecede zombiye oynayabilirim.
Hayır dedim ulan, hayır. Efekan'la Alperen'i istiyorum, anladınız mı? Çünkü ben onların kıyafetlerini önceden hazırlattım bile. Kıyafetleriniz hazır ulan, gelin buraya.
Evet Baldi öğretmenim, giysinler. Efekan çok iğrenç olacaksın biliyorsun değil mi? Alperen bence sen çok yakışıklı olursun. Zaten çok karizmatiksin. Bir de zombi olunca hem korkunç hem yakışıklı olursun.
Ya kızım sen de abartıp durma Allah için. Ter koksan bile çok güzel kokuyorsun diyorsun sen bana. Senin hangi lafına inanayım ben? Baldi öğretmenim lütfen Alperen'le ben olmayayım.
Ya adam kostümlerimizi bile hazırlatmış. Bu işten kaçışımız yok. Neyse olacağız artık, zombi kıyafeti giyeceğiz. Alperen yürü gidelim, şu zombi kıyafetlerini giyip gelelim. Allah için ya, zombi olmak nedir ya? Zaten korkuyorum zombilerden.
Hadi ulan Alperen ve Efekan, çabuk benim odama çıkın. Kostümleriniz orada sizi bekliyor. Hemen kostümleri giyip buraya gelin çabuk.
Alperen giyindiğimize göre önümüze dönebiliriz. Bakalım nasıl olmuşsun? Ee, Alperen olamaz. Oğlum aşırı korkunçsun. Lan Alperen bu zombi kıyafetleri de ne böyle?
Oğlum Efekan sen de çok çirkin olmuşsun. Hayır kanka, biz böyle kostümler giyip o balo gecesinde falan çıkamayız.
Çıkmayalım oğlum zaten. Bütün şehre rezil oluruz yemin ederim. Ya sınıfa böyle gitmeye bile utanıyorum. Eğer sen böyle görünüyorsan ben nasıl görünüyorumdur Allah bilir. Neyse gidelim Baldi öğretmene diyelim ki biz istemiyoruz.
Aynen öyle oğlum, zorla yaptıracak hali yok ya.
Oğlum Allah çarpsın iğrenç olduk. Neyse Baldi öğretmen umarım kabul eder. Eğer kabul etmezse yapacak bir şey yok, böyle kalacağız.
Kesin bir dünya laf edecek şimdi.
Gel gel kanka gel, geldik. Ya Baldi öğretmenim bu kıyafetlerin kostümlerin haline. Alperen de ben de bu rolde oynamak istemiyoruz.
Oo, çok güzel olmuş. Tamam, tam istediğim gibi. Kalıpları da üzerinize tam oturmuş. Tamam, bu sıcakta birazcık o kostümler sizi pişirebilir ama merak etmeyin, antrenmanda bir şey olmaz.
Ya Baldi öğretmenim dalga geçmeyin bizimle. İstemiyoruz biz zombi olmak falan istemiyoruz. Ya bu rolü başkasına verseniz Alperen'le ben başka bir şey yapalım. Yok yok Baldi öğretmenim, kesinlikle zombi Alperen ve Efekan oynamalı. Baksanıza ikisi de çok güzel oldu. Hele Efekan'a bakın. <laughs> İğrenç.
Ula bizimkilere bak. Dışarıda delikanlı gibi takılırlar, okulun içinde ne hale gelmişler. Oğlum sümük gibisiniz aynı.
Neyse kabul etmiyoruz dedik bir kere. Baldi öğretmenim kusura bakmayın, zombiyi biz oynamayacağız yani. Gidin başkasını bulun kendinize.
Ee, geçin şöyle sıraya. Geç geç geç, tahtanın önüne geç. Çocuklar, herkes beğendiğine göre onaylıyoruz. Zombiyi Efekan ve Alperen oynayacak, onaylanmıştır.
Of Allah'ım kafayı yiyeceğim ya, bu adam bize zorla bir şeyler yaptırmak zorunda mı? Gülmeyin lan gülmeyin. Hepinizi döverim çıkışta valla. Arkadaşlar kusura bakmayın, kendimi gülmekten alamıyorum. Yemin ederim sümük gibi olmuşsunuz. <laughs>
Oğlum kafayı yiyeceğim, bir de bize gülene bak. Lan kaplumbağacan sen doğuştan ölene kadar yeşil kalacaksın. Biz kostümleri çıkarınca normal halimize dönüyoruz en azından.
Evet sayın takipçilerimiz, Alperen ve Efekan'ın bu halini beğendiniz mi? Zombi kostümü onlara yakışmış mı? Yakışmış diyen herkes yorumlara on yazabilir mi? on üzerinden on puan veren herkes yorumlara on yazsın lütfen.
Hala yakışmış mı diyor. Neyse tamam Baldi öğretmenim. Bari bugünlük çıkaralım, çok sıcak. Yanmaya başladık, alev alacağız şimdi. Yarın provalarda giyeriz.
Tamam ulan tamam hadi. Şimdi benim odama çıkın, üstünüzü değiştirin. Sonra direkt ikiniz de eve gidin. Zombi şarkısına çalışın, anladınız mı? Yarın sınıfta bu kostümleri giyip zombi şarkısı söyleyeceksiniz.
Neyse kanka, en azından eve erken gönderiyor. Ne zombi şarkısı oğlum, bir şeye çalışmayız. Hadi gidelim siz de PlayStation oynayalım.
Oh be, en azından eve erken gönderiyor. Annemler de evde yok. Alperen sabaha kadar şimdi PlayStation oynarız kanka.
Oynarız kanka oynarız da bir önce bir duş mu alsam ben ya? Leş gibi kokuyorum. Oğlum bu zombi kıyafeti iğrenç kokuyordu.
Doğru diyorsun kanka. Ya artık var ya, zombi falan duymak istemiyorum. Oğlum zombi fobim oluştu. Harbiden aşırı derecede eğleneceğiz kardeşim. Ee, olamaz. Lan bunlar da ne? Hayır, durun üstümüze gelmeyin, durun.
Gelin bakalım buraya. Nereye kaçıyorsunuz? Hadi yakalayın şunları, acıktım hadi. Bas Efekan bas. Oğlum bunlar da ne? Hayır olamaz, kovalıyor zombi çetesi. Gelin buraya, öleceksiniz.
Oğlum altımızda araba olmasa çoktan ölmüştük. Neyse atlatmayı başardık gibi, tamam. Hadi gidelim bir an önce eve saklanalım.
Efekan ve Alperen Efekanların evlerinde zombilerden korktukları için bütün camları, pencereleri ve kapıları ahşap kapaklarla kapatmışlardı. Çünkü zombilerin eve girmesini istemiyorlardı.
Alperen, camı pencereyi kapattığımız çok iyi oldu kanka. Artık zombi çetesi eve gelse de bize hiçbir şey yapamaz. Bakalım he, hiçbir yerde gözükmüyorlar zaten.
Evet kanka, bu tarafta da hiç kimse yok. Tamam, belki de evde olduğumuzu bile bilmiyorlar. Ama her yeri kapattığımız iyi oldu. İsteseler bize bize zarar veremezler. Çünkü eve girmeleri çok zor. Her yeri kapattık oğlum. Üstüne kaç tane çivi çaktım var ya, bilmiyorsun Efekan. O yüzden girmeleri imkansız.
Vallahi annemler de geldiğinde aşırı şaşıracaklar. Bu evin hali ne diyecekler ama yapacak bir şey yok. Zombilere ölmektense bu daha iyi.
Eee Efekan, şimdi ne yapıyoruz kanka?
Vallahi Alperen ben diyorum ki nasıl olsa artık zombiler bize zarar veremeyeceğine göre aşağı inelim, koca televizyonda sabaha kadar PlayStation oynayalım.
On numara plan, on numara. Zombiler gelse de zaten bize zarar veremeyecekler. Evin etrafında dolanıp içeri giremeyeceklerini anlayınca gidecekler. Hadi kanka, biz en iyisi aşağı inelim. Evet, işte evleri burası. Kesinlikle evdeler, ışıklar yanıyor. Ve bütün camı pencereyi böyle ahşaplarla kapatmışlar. Onları kıramayacağımızı sanıyor zavallılar.
Bence içeri hep birlikte girelim. Bunlar belki silahlanmıştır. Eğer içeride bir arbede yaşanırsa hep birlikte orada olalım.
Hayır hayır, gerek yok. İki kişi girsek yeterli. Dışarı çıkmalarına karşın, bizden kaçmalarına karşın sizin kapının önünde olmanız daha iyi olacak. O zaman siz saldırıya başlayın. Biz kapının önünde sizi bekliyoruz. Merak etmeyin, çok kolay olacak. Onları öldürüp geliyoruz. Bu ahşapları kıramayacağımızı sandı zavallılar. Hadi kır şunu, girelim. İşte bu kadar. Çocuklar gelin buraya.
He, o sesler de ne? Lan ne oluyor? Hayır zombiler, nasıl girdiniz? Olamaz.
Artık çok geç, öleceksiniz. Durun durun. Ay, Efekan yüzlerine bile bakamıyorum, çok korkuyorum. Durun, yapmayın, ne isterseniz yaparız. Zombi kralın selamını getirdik. Ölmenizden başka hiçbir şey istemiyoruz. Hadi saldıralım.
Hayır olamaz, durun. Aa, ölüyoruz. Hayır.